Öyle birisine verilmiş formal, resmiyete bindirilmiş, IBAN üzerinden hareketliliği olan görüntüler değil.
Yusuf Alabarda. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Bırakın bir büyükelçilik meselesini. Bir savunma sanayi ile ilgili bir şirket size gelse, ya sizden danışmanlık talep ediyoruz dese, sizin de ilgi alanınız, bilginiz, kabiliyetinizle ilgili olsa 400 liraya, 400 dolara el sıkışır mısınız?
Hı hı. Ya
Profesyonellik içerisinde söylüyorum bunu.
profesyonellik içinde hiçbir şekilde hani silahlı kuvvetlerin bir bilgisini faş etmemek maksadıyla bile olsa 400 dolara parmağımı bile kıpırdatmam. Bu kadar net.
Ben hiç kıpırdatmam.
Ben şöyle söyleyeyim Turgay Güler.
Ha böyle bir danışmanlık ne talebimiz var, ne hani ya bırak normal meşru danışmanlık bile yani ne böyle tekliflere açığız falan.
Allah korusun bizi. Evet. Tam meşru olsa bile istemiyorum yani. Evet.
Bunlar ayrı mevzu. Benim anlatmak istediğim şu. Böyle bir şey olmaz.
Tabii.
Sen 400 dolar bilmem ne falan diyerek aklımızda alay. Öbürü de diyor ki
Ha bir de yani parayı aldığın yer otopark AVM'sinde kese kağıdın içerisinde. Yani bunu neyle izah edeceksin? Bunun bir izah şekli yok. Anlatabiliyor muyum?
bir de şu ne yani? Koskoca İstihbarat Teşkilatı ya Emniyet Teşkilatı Metin Gürcan'a kafayı takmış, Karakaş'ına bozulmuş, saçının şimdi buyurun.
Öyle olmadığını farklı örneklerle açıkladık. Birçok örnek var. Şimdi dolayısıyla bu husus nereden baksan zırva tevil götürmez misali etrafa düşmüş görüntülerden de anlıyoruz ki olayda bir takım sıkıntı var. Ama tekrar söyleyelim, Ülke TV olarak bir takım bizim etik sınırlarımız var. Yani aksi ispat edilmedikçe ve hakkında verilmiş bir kesin hüküm olmadıkça masumiyet karinesine saygı duyuyoruz.
Ben şimdi burada kocaman bir laf edeceğim müsaade edersen.
Dinliyorum.
Dünyada demokratik hiçbir ülkeden söz edemezsiniz. Alın bunu bu lafımı, alın bunu sosyal medya üzerinden linç edin, paspas edin, <laughs> üzerinde tepinin. Şimdi Cumhuriyetle yönetilmeyi demokrasi olarak kimseye iteleyemezsiniz.
O ikisi birbirinden farklı.
İkisi birbirinden farklı şey.
Demokratik cumhuriyetler olabildiği gibi
Almanya, o işte de bir ezan okuyamıyorlar.
ya
Bizde çan çalınıyor ama onlarda Türkler, 5 milyona yakın Müslüman Türk var. Sadece Türk. Diğerleri, diğer Müslümanlar hariç. Cami açamıyorlar.
Minare yapamıyorlar. Ezanlarını okuyamıyorlar.
Turgay, asimilasyon ile entegrasyon kavramını Almanya'da hala açıklayamıyorsun.
Tabii.
Bununla da yetinmiyorsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde HDP'ye her türden parti mitingi düzenleme, tertipleme ile ilgili haklar tanınırken Cumhurbaşkanı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı olarak orada serbest bir miting yapma hakkı dahi verilmiyor.
Ben şimdi o büyük laflara gelelim. Bu kişi, o açtığınız parantez, masumiyet karinesi meselesi. Eyvallah.
Onu koyalım bir tarafa yani.
Bu bir tarafa koyalım. Ama şunu söyleyeyim. İşte Türkiye'de düşünce özgürlüğüne vurulmuş <laughs> bir bilmem nedir. Kimleri kullanırlar? Gazetecileri,
Tabii.
siyasileri, sanatçıları, akademisyenleri. Bunları kullanarak ya işte Türkiye'de düşünce özgürlüğü yok. Lan Kerkenes. Adam <laughs> Kerkenes bir kuştur biliyorsun.
Evet.
Adam gazetecilik kisvesi altında gazetecilik kimliğiyle Türkiye'de gelip istihbarat topluyor.
Tabii.
Yahut Türkiye'de kışkırtmalar tertipliyor. Akademisyen ki işte Deutsche Welle, sözüm ona medya kuruluşu değil mi? Sen Çerkezler meselesine ne ara geldin?
Ya.
Ne ara böyle bir şey Türkiye'nin gündeminde?
Ne ara Hitler'in hesabını verdiniz?
Ne ara Hitler'in hesabını verdiniz? Ne ara bugün işte Almanya'da dönerci cinayetlerinin hesabını verdiniz? Ne ara işte o Solingen katliamının hesabını verdiniz?
Tabii tabii tabii. Tabii.
Ne ara
Onlar ama çok güzel bir günah keçisi yarattılar. Adını da Hitler koydular. Biz değiliz diyor. Hitler yaptı. Tamam, böyle bir şey, böyle bir şey ortaya.
Hitler uzaydan gelmişti oraya. Şimdi bu kavramları, işte asıl hikaye bu. Diyor ki Selahattin Demirtaş içeride. Niye içeride? Tipini beğenmedi Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Saç modelini beğenmedi. <laughs> Taktığı kravatı beğenmedi. Yahu 50'den fazla masum Kürt vatandaşının kanı eline bulanmış.
Tabii.
Bunların sokağa kışkırtan talimatı o vermiş. PKK terör örgütüne arka çıkmış. Teşkilatlarından bu terör örgütüne elemanlar gönderilmiş, sevk edilmiş. Sen kalkacaksın ve diyeceksin ki işte bu.
Bu kavramları, bunlar sihirli kavramlar. Demokrasi, insan hakları, basın hürriyeti, bilmem.
Tabii. Tabii. Mesela Amerika'da ne var? Turkish Democracy Project. Suriye'deki de Suriye Demokratik Güçleri.
Bir yalan uğruna siz Irak'a geldiniz, milyonlarca insanı katlettiniz, ülkeyi üçe böldünüz, taş üstünde taş koymadınız.
Tabii.
İnsanlar ülkelerini, doğdukları toprakları terk etmek zorunda kaldı. Kimileri anasız, kimileri babasız, kimileri kardeşsiz, kimileri kocasız, kimileri karısız kaldı. Kiminin gözü gitti, kiminin kolu, kiminin bacağı ve onlarca yıl sonra çıktınız, pardon dediniz. Sizden kimse hesap sormuyor.
Ya.
Ve bize insan hakları dersi verenler, tamam mı? Çıkıp bir dakika ya, ey Amerika sen bir sus bakayım. Ey Almanya, senin hiç konuşmaya hakkın yok. Fransa, senin arka bahçen. Sömürgelerinde katlettiğin milyonlarca insan, Cezayir katliamların. Sen hangi hakla konuşacaksın?
Hemen bir örnek vereyim mi? Turgay, daha bu hafta içerisinde Nijer'de, Nijerya'da değil, Nijer'de yapılan protesto gösterilerine Fransız Mirage uçakları havadan bomba atarak karşılık verdi. Ne oldu? Yani Nijer'deki olaylar Fransa'nın güvenliğini hangi noktada rahatsız etti de Paris'ten binlerce kilometre uzakta seni protesto eden insanların üzerinden tayyareden göz yaşartıcı bombalar fırlattın? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şeyine girelim, bu konuya girdik. Maalesef bu topraklar üretiyor da. Şimdi burada örneğini verdik. Fabrika diye bir belgesel çekti TRT. Muazzam bir şey. Bu fabrika belgeselinde bunu ısrarlı bir şekilde tekrar etmekte de fayda görüyorum. DAEŞ ile Fransız istihbaratının Fransa Ekonomi ve Fransa Maliye Bakanı ve Fransa Savunma Bakanı'nın da bilgisi dahilinde Lafarge firmasının çimento fabrikasını nasıl işlettiklerini koordineli olarak ve toplantılarını PKK temsilcisi, DAEŞ temsilcisiyle birlikte bir arabulucunun koordinatörlüğünde Abu Dhabi'de nasıl yaptıklarını belgeleriyle TRT Haber ortaya çıkarttı. Oysa baktığınızda aynı tarihler içinde Turgay Güler, Türkiye'de sürekli olarak gündeme getirilen Türkiye'nin Suriye'de DAEŞ gibi terör örgütleriyle iç içe olduğuna dair haberler yapılıyordu. Hemen bir örnek vereceğim. Sen hatırlayacaksın onu. Hatırlıyor musun? Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nin odasının içerisinde bir milletvekili telefon ile Fransız Haber Ajansı da dahil birlikte bir telefon muhaberesi var. Bir belgesel çekiliyor. Mezkur milletvekili ismini de veriyorum. Eren Erdem. YouTube'da de görüntüleriyle mevcut.
Bir bilinmeyen numara soracaktım diyor. İşte 0442 işte şu şu şu. Öyle bir mizansen sergilenmiş ki bilinmeyen numaralar servisindeki operatör göya şunu söylüyor. Veriliyor sesi de. Efendim diyor, bu diyor istihbarat teşkilatına ait bir numaradır. Nasıl ya? Bilinmeyen numaralar istihbarat teşkilatının numarası olduğunu arayan kişiye söyleyebiliyor mu? Ben bile rehberde ismim ve cismim verilmesin diye tercihi işaretlediğimde sen sorduğunda bu numara kime ait olduğunun söylenmesini istemiyor diyorlar. Yani istihbarat teşkilatlarını nasıl verebiliyorsunuz? O sırada Eren Erdem'in yüzünde istihza eden bir gülüş ve aynen şu cümleler. Erzurum PKK gerillalarına karşı yürütülen önemli bir operasyon merkezi ve arkasından bunu Fransız haber ajansı falan da bir şekilde gündeme getiriyorlar. Konu ne? Konu Türkiye'nin istihbarat teşkilatları vasıtasıyla Suriye'de nasıl silah sevkiyatı, sarin gazı sevkiyatı yaptığına dair yalan haberlerle ilgili bir Fransız haberciliğinin teşnesi ediliyor. Peki aynı geçmiş dönemdeki milletvekili olan o mezkur kişinin şimdi Fransa'da Rogar'ın kapağı patladı. Fransız istihbaratı, DAEŞ, Lafarge nasıl işbirliği yaptığı görülüyor. Ağzından çıkıp da bu konuyla ilgili tek kelam ettiğine şahitlik ettiniz mi Turgay Güler? Etmezsiniz. İşte o yüzden diyorum üretiyor yani. Bünyede var maalesef bu.
Şimdi hikaye şu, bunu da anlasınlar. Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Afrika'da ya da dünyanın benzer bölgelerinde bugüne kadar CIA, Mossad, efendime söyleyeyim KGB,
Onlar yok hiç o coğrafyalarda.
işte MI5, BND, bunlar cirit atıyorlardı.
Onlar yok.
Hadi geçtim orayı. Burnumuzun dibinde Suriye'de, Irak'ta cirit atıyorlardı ve bizim o kabiliyetimiz yoktu. Ayaklarına dolanmıyorduk ve istedikleri gibi Türkiye'ye yönelik operasyon çekiyorlardı. Bugün Milli İstihbarat Teşkilatı'nın gerek Irak'ta, gerek Suriye'de, gerek bölgede, kıyısında, köşesinde sayısız istasyonları var. Sayısız istasyonları var. İşte bu istasyonlar sayesinde oradan oraya giden, Suriye'den Kandil'e gitmekte olan, Suriye'den Irak'ın bilmem neresine gitmekte olan terör elebaşını haberini alıyor. Bum. Oradan çıkıyor bir yere gidiyor.
Başka bir örnek söyleyeyim mi hemen?
Bum.
Hemen bir örnek söyleyeyim mi?
Bunlar rahatsızlar.
Direkt söylediğin cümleye temas eden. Daha bu hafta içinde biliyorsun biz dünün güneşiyle hiç bugünün çamaşırını kurutmuyoruz. Bu hafta içinde PKK'nın Gare'nin dış ilişkilerden sorumlu temsilcisi Botan Malazgirt müstehar kodunu kullanan elebaşısını etkisiz hale getirdi.
Ne demek Gare bölgesinde PKK'nın dış ilişkilerden sorumlu adamı? Yani terör örgütünün dış ilişkilerden sorumlu Dışişleri Bakanı gibi o makam ne biliyor musun? Senin söylediğin örgütler vardı ya.
Kandil tabii inin dışındaki bahçeden bahsetmiyor.
Tabii sen saydın ya BND'si, MI'si, CIA'si bilmem nesi. Onların yetkilendirdiği adamlarla görüşme yapan kişi.
Görüşme yapın.
Bu kadar net. Bu etkisiz hale getirildi. İşte rahatsızlık buradan başlıyor. Şimdi dolayısıyla bu
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.